Sayın Cumhurbaşkanı sürekli efendim ben yirmi beş yaşında evlendim. Siz otuz yaşına otuz beş yaşına geliyorsunuz, hala daha evlenmiyorsunuz. Sayın Cumhurbaşkanı'nın evlendiği sene, yirmi beş yaşında olduğu sene bir asgari ücret üç bin üç yüz liraymış. Peki bir çeyrek altın ne kadar? iki yüz kırk lira. Yani Sayın Cumhurbaşkanı'nın evlendiği sene bir asgari ücretle on üç buçuk çeyrek altın alınabiliyor. Şimdi on üç buçuk çeyrek altın altmış yedi bin beş yüz lira yapıyor. Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu millete reva gördüğü asgari ücret on yedi bin lira. Bu gençler nasıl evlenecekler Allah aşkına? Kendi evlendiği zaman, kendi evlendiği zaman da bir asgari ücretle on üç buçuk çeyrek altın alıyorsun. Şimdi on üç buçuk çeyrek altın altmış yedi bin beş yüz lira, asgari ücret on yedi bin lira. Sayın Cumhurbaşkanım, bu gençler bu şartlarda evlenseler bile nasıl geçinecekler Allah aşkına? Beş tane asgari ücreti bir araya topluyorsun da on üç buçuk çeyrek altını ancak alabiliyoruz. Bu gençler nasıl geçinecek? Evlenmeleri mümkün değil. Hadi diyelim destekle, eşin dostun araya girmesiyle evlendiler, desteğiyle evlendiler. Bu sefer de bu şartlarda geçinmeleri mümkün değil.